Selamünaleyküm sevgili Kumsaati Hanem takipçileri. Kumsaati Hanem Otomobil'den sevgiler, saygılar. Bugün Kumsaati Hanem Otomobil'in çok yakışıklı bir konuğu var. 100. yılımıza özel Fiat'ın üretmiş olduğu Fiat Fiorino Combi. Bu araçtan 1923 tane üretilmiş. Düşünsenize, dünyada 1923 tane üretilmiş bir araç var ve bir tanesi sizde. Çok havalı duruyor gerçekten. Eğer böyle bir aracı almak istiyorsanız bence Fiat Fiorino Combi'nin özel serisini mutlaka kovalayın, alın. Şimdi bu araç kaçıncı üretilmiş araç? İçeride el freninin hemen yanında yazıyor kaçıncı üretildi. Şimdi diğer araçlarla bu aracın ne farkı var? Biraz sonra Fiat'ın diğer Fiorino'sunu da yan yana koyacağız ve arasındaki farkı da göstereceğiz. Önce bu araç kendini nasıl fark ettiriyor? 100. yıl özel nasıl oluyor? Bunu bir görelim. Ondan sonra iç tarafa doğru bir bakalım. Hadi başlayalım.
All I want, all I want, me and you, been so long, been so long. Why you keeping me waiting? All I want, all I want, me and you, been so long, been so long. Why you keeping me waiting?
Fiorino Combi'nin ön tarafında Fiat logosu kırmızı. Türk bayrağımızı temsil eden kırmızı renkle renklendirilmiş. Çok güzel olmuş. Halojen gündüz farlar, ön sis farları ve gövde rengi ön ızgara var. Hemen altında da titanyum gri ön tampon koruması mevcut. Aracın ön tarafı gerçekten güzel olmuş. Diğer araçtan farkını dediğim gibi biraz sonra sizlere göstereceğim. Aracın yan tarafına baktığımızda bizi 16 inç titanyum gri alaşımlı jantlar karşılıyor. Bakın burada da kırmızı detaylar var. Türk bayrağımızın rengi olan kırmızı beyaz bu araçta çok fazla var. Hemen yukarı doğru bakalım. Dikiz aynasında da kırmızı renkler dikkatimizi çekiyor. Hemen altında da 100. yıl logosu mevcut. Titanyum kapı koruma çıtası da çok güzel olmuş. Üst tarafında da özel tip tavan rayları mevcut. Yani şu anda bakıldığı zaman diğer Fiorino'lardan farkı zaten kendini gösteriyor. Şimdi aracın arka tarafına doğru bir bakalım.
Şimdi aracın arkasına baktığımızda 100. yıl logosu bizi karşılıyor. Aynı zamanda araçta çift renk bagaj kapağı var. Hemen bagajı açıyoruz. Bagaj 356 litrelik bir bagajı var. Fiorino'ların hepsinde böyle. Ön tarafta koltuk yattığı zaman da biliyorsunuz bagaj büyüyor. Aynı zamanda buradan da bagajı rahatlıkla indirebiliyorsunuz. Şimdi aracın içine bakalım. Ben çok merak ediyorum içinde neler var, detaylara bir görelim. Aracın arkasında çift sürgülü kapılar mevcut. Şimdi biraz sonra aracın içerisine girdiğimiz zaman kırmızı detayları içeride göreceğiz. Aracın içerisine baktığımız zaman hem koltuklarda hem direksiyonda hem de vites kolunun olduğu yerde kırmızı detayları görüyoruz. Aynı zamanda koltuğun üst tarafı deri ve 100. yıl logosunu buraya da yapmışlar. Bu da güzel bir hava katmış araca. Bu aracın kaçıncı üretim olduğu da hemen el freninin yanında mevcut. Mesela bu araç 1923 tane üretilen bu araç 217.ymiş. Ön koltuklarda her iki tarafta da koltuk ısıtma mevcut araçta. Şimdi aracın içerisine oturduk. Az önce de sizlere söylemiştim. Bu araç 217. üretilen araç. Toplam bu araçtan 1923 tane üretilecek. Şimdi ben Fiorino'nun içerisine oturduğum zaman gayet rahat bir oturumu var Fiorino'nun. Ön taraftaki kırmızı detaylar da bize gerçekten bu aracın farklı bir araç olduğu izlenimini veriyor. Şimdi izleyicilerimizden şöyle bir eleştiri geliyor. Daha önce biz Limited'ı anlattığımız zaman da üzerine kahverengi detay koyup işte yapıştırıyorlar, arabayı satıyorlar gibi böyle bir eleştiri geliyor. Ama biliyorsunuz ki araçlar makyaj yiyorlar. Özellikle yeni üretildiği zaman 3. yılında araçlar makyaj yiyorlar ve makyajlar böyle oluyor. Hem koltuğun oturma kavraması hem de araca etrafı görmem gayet güzel. Ya bu anlamda ben şaşırdım biraz. Bu kadar beklemiyordum. Böyle beklemiyordum. Şimdi aracın içerisinde kırmızı detaylar var. Tabii 100. yıla özel kırmızı detaylar verilmiş. İzleyicilerimizden bazıları eleştiriyor. İşte kırmızı ufak detaylar yapıp 100. yıla özel seri de yapıyorsunuz, bizi kandırıyorsunuz gibi eleştiriler geliyor ama ne yapsın yani, bence 100. yıla özel güzel bir araç üretmiş. İnçlik bir tablet ekran karşılıyor. Hemen onun altında manuel bir klima var. Dijital klima yok, manuel bir klima var. 5 ileri manuel vites var araçta. Bu araç arkadaşlar 95 beygir 1.3 multijet bir araç. Bu aracın yakıt tüketimi de 100 kilometrede 5.1 ile 5.5 olarak gösteriliyor resmi kaynaklarda. Yağmur sensörü var araçta. Aracın direksiyonu deri bir direksiyonu var araçta ve gayet de güzel, ön taraftan komanda edebileceğiniz güzel bir direksiyon yapmışlar araca. Aracın ön camları otomatik. Dediğim gibi görüş kısmı gayet güzel.
Aracın içi gayet ferah. Fiorino araçları biliyorsunuz. Geniş bir iç hacmine sahip güzel bir araç. Dediğim gibi başta da bence eğer araç Fiorino alacaksanız bu özel seriyi bence kovalayın. Çünkü dediğim gibi ilk başta da 1923 tane üretilen bir aracın bir tanesine sahip olma imkanınız olacak. Şimdi diğer Fiorino'yu da yanına koyacağız. İki aracı kıyaslayacağız, karşılaştıracağız görsel olarak. Bakalım arada ne gibi bir fark var. Hep beraber görelim. Şimdi iki aracı da kıyaslayacağım. 100. Yıl özel Fiorino ve normal Fiorino. Şimdi şuradan başlayalım öncelikle. Öncelikle dikiz aynaları 100. Yıl özel olan Fiorino'da kırmızı. Diğer araçta gri. Ön tarafa geldiğimiz zaman da jantlarda farklılıkları görüyorsunuz. Jantlarda kırmızı detaylar var. Diğer araçta da kırmızı detaylar yok. Aracın ön taraflarına baktığımız zaman 100. yıla özel araçta logomuz kırmızı oluyor. Kırmızı beyaz. Diğer araçta normal klasik gri logoyla karşılaşıyoruz. Ön tarafa baktığımız zaman 100. yıla özel üretilen araçta daha sade bir tampon görüyoruz. Diğer araçlarda biraz daha spor bir tampon görüyoruz. 100. yıla özel üretilmiş Fiorino'da siyah detaylar daha yoğunken klasik Fiorino'da siyah beyaz detaylar bizi karşılamış oluyor. Aynı zamanda arka tampona baktığımız zaman 100. yıla özel 100. yıl yazısı arka tamponda mevcut. 100. yıla özel üretilmiş araçta 100. yıl logosu varken diğer araçta da 100. yıl logosu aracın kapısında mevcut. Aynı zamanda başka bir detay daha var. 100. yıl yazısı aracın ön camında da burada konmuş. Sevgili dostlar, sizlere Fiorino'nun 100. yıla özel üretmiş olduğu aracı tanıtmaya çalıştık. Bu araç gerçekten güzel bir araç. Eğer Fiorino almayı düşünüyorsanız videonun girişinde de söyledim. Sadece 1923 tane üretilmiş olan bu araçtan bir tanesine sahip olmak gerçekten bir ayrıcalık olabilir. Yeni araçlarda görüşünceye kadar hoşça kalın. Kumsaati Hanem'de kalın. Allah'a emanet olun.